Duru, Melike'yi affedecek mi? Merin Aksoy'un şikayeti ne gibi sonuçlar doğuracak? Hepsi ve daha fazlası birazdan burada, bir yere ayrılmayın. Duru, annesinin ölümüyle sarsılmış durumda. Melike, Duru'yu kendi kızı sanıyor. Berin, Melike'yi bıçaklamış. Duru, Berin'in neden "Duru benim kızım" dediğini bilmek istiyor. Melike, Duru'ya yalvarıyor ve onu kendi kızı olarak kabul etmesini istiyor. Duru, Melike'nin yaptıklarının bedelini ödeyeceğini söylüyor. Merin Aksoy, Melike ve Berin'i şikayet ediyor. Duru, annesinin ölümüyle ilgili gerçeği öğrenmeye çalışacak. Melike ve Berin'in yaptıkları ortaya çıkacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.